En son kararım bu hocam. Öğretmenlik kariyerinde en son demek ki bunda karar kıldın.
Evet efendim, son kararım bu.
Evladım, herkes her mesleği beceremez ki. Sen gene iş görüşmelerine devam et. Bakarsın belki bir şey çıkar.
Belki ha.
Yine yaptı. Sıcak çay. Nasıl yapıyor bunu? Midesi delinecek. Teneke mi var bunun boğazında?
Ben çok iyi İngilizce öğretebileceğimi düşünüyorum efendim. Hatta bu konuda da iddialıyım.
İngilizce mi?
E, yalnız bu sefer sadece tanıdıklara ders verecek. Yani sokaktan kız toplamayacağız.
Kız mı?
İngilizce ha? Ha, İngilizce dersi. Ay, uzun süredir ben de pratik yapmamıştım. Aslında iyi olur. Kaça veriyorsunuz Cem Bey?
Yok artık.
Sen Burhan'a mı İngilizce öğreteceksin?
Neden olmasın? Öğretemez miyim yani?
E, Cem, daha e, İngilizce altyapısı olan insanlarla çalışsan daha kolay olmaz mı?
Ha yapamam yani, öyle mi? He? Öyle mi? Ben istersem var ya, Burhan'ı bile üç günde bülbül gibi konuştururum be. Siz beni hiç tanıyamamışsınız.
Burhan'ı bile. Aynı demek ki o.
Şey demek, ha, hani herkes e, böyle yabancı dile karşı yetenekli değildir ya.
He.
E, Tahsin'le ben de bilmeyiz yabancı dil mesela.
Burhan Bey, yarın başlayalım. Şakır şakır İngilizce konuşturayım size. Herkes de görsün.
Hadi görelim bakalım. Bize de eğlence çıktı. <laughs>
Ha. Hey Gary, what's up? What's up Gary? Bak yatkınlığım bile var.
Hmm.
Enişte ben de ders almak istiyorum. İngilizce. Burhan Bey'le birlikte alırız.
Ay vallahi çok iyi olur.
Değil mi?
Makbule de öğrensin.
Ne yapacak Makbule İngilizceyi öğrenip de?
Canım ne bileyim ileride kocasıyla yani evlenip kocasıyla yurt dışına çıktığında bebek alışverişi falan yaparken dükkanlarda işine yarar.
Ay, başlasın o zaman derse. Her şey hazır, bir İngilizcesi eksik.
Ay inşallah. Her şey kısmet işi.
It.
E, Cem, biz Fatoş'u daha fazla bekletmeyelim barda. Hadi.
Oo, daha erken ya.
Sen gel gel, bir şey söyleyeceğim ben sana. Ya sen delirdin mi Cem ya? Burhan'a mı İngilizce öğreteceksin?
Yapmam lazım Aslı. Babanın gözünde beş paralık değerim yok. En azından bir şeyi başarmam lazım.
Ya Cem! Makbule ile Burhan olacak öğrencilerin. Hazır mısın buna?
Gözüm döndü benim. Hırs yaptım ben. Bir şeyi başarmam lazım, tamam mı? Bir şeyi başarmam lazım. Sen gör bak. Sen gör bak. Ben bu iki gerizekalıyı bir hafta içinde mister and missus Smith haline getirmezsem bana da Cem Onaran demesinler. Gözüm döndü benim.
Evlilik kararını acele aldım biraz.
Hello, how are you Burhan Bey?
O kadarını biz de biliyoruz herhalde.
Sen şimdi bu Cem'den İngilizce dersi mi alacaksın?
Ha evet Gaffurcuğum. Ay, bir üst düzey yönetici olarak zaten öğrenmem gerekiyordu. Yarın öbür gün bir turist kız asılsa, oramı buramı sıkıştırsa, dese ki hadi otele gidelim dese, ben ne cevap vereceğim?
<laughs> Turist kızlar da bula bula seni bulacak ya. <laughs>
Üf, Gaffurcuğum bazen çok kırıcı oluyorsun ama. Bir lisan bir insan anlamında diyorum. Biraz modern bak.
Peki nerede alacakmışım bu dersi?
Sütçüoğlu restansında verecek Cem.
He.
Ha, bana dedi ki, Burhancığım dedi, senin beynin dedi harika, kıvrak bir zekaya sahipsin dedi. Sen dedi çabuk öğrenirsin dedi. Bu arada tabii <laughs> bana yağ çekeyim. Üç günde sana İngilizceyi şakır şakır şakırtanarak öğretirim dedi.
He.
He.
Cem hıyarını yakından tanıma fırsatı Gaffur.
Efendim?
Anladın sen onu.
Anlamadım.
Ben de seninle İngilizce dersi alsam nasılım?
Sen mi?
He. İngilizce bilsem tam süper olacak.
Asıl sen Türkçe bilsen çok süper olacak.
Ne dedin?
Çocuk Cem'den sen ders mi alacaksın? Yani sen onu sevmezsin ki. Yıldızlarınız hiç barışmıyor. Ne demek şimdi bu?
Olsun. Adamı yakından tanıma fırsatı bulacağım. Ayrıca bir insan, bir lisan, bir lisan, bir insan.
Ya nereden çıktı şimdi İngilizce öğrenmek? Senin mesleğin için yani ne bileyim gerekli bir şey değil bu.
Ya ne mesleği kanka? Yerin mesleğini. Yarın öbürsü gün bir turist kız bana asılsa ben ne muhabbet edeceğim?
Sana.
He, beni beğenmiyor musun?
Ya şu açıdan niye bakmıyorsun? Adam bir defa parayla veriyor dersi, bedava değil. Senin o kadar paran var mı ki?
He.
Hmm.
Öde kanka.
<laughs> Canım ederiz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ederiz. Ne olacak ya? Sen, ben, Makbule Hanım çok güzel bir sınıf olacağız herhalde.
Ölümüne kankayız.
O geri de İngilizceyi nasıl öğrenecek çok merak ediyorum.
Sevgili günlük, Burhan Bey'in bana beslediği hisler o sır verip ser vermeyen aristokrat yüz hatlarından bile pörtlemeye başladı. Doğacak yavrularımızın eğitim ve öğretim mevzu bahisinde bile konuşuyoruz. Kim bilir ikimizin aşkının meyveleri ne kadar güzel olur. Yarın bebek alışverişi amacıyla Londra'ya falan gidersek yanlış patik, yanlış tulum almayalım diyerekten alışveriş İngilizcesi dersi alacağız. Özellikle kızımız olursa Burhan Bey'e tıpatıp benzemesini çok isterim sevgili günlük. Kısmetse.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.